Tarçını döküyorum. Lütfen çok oldu. Tabii şimdi bu köpek mamasıyla karıştırıyoruz ve köpeğinize yedirin. Şaka yaptım, bunu ben yiyeceğim. Şaka maka bunu ben yiyeceğim. Arkadaşlar tadıyorum. Özel burada. Burada. Tadıyorum. Bakalım nasıl olmuş. Hazır mısınız? Ben hazır değilim. Arkadaşlar tadını söyleyeyim. Tereyağı var ya. Tereyağının içine bu taraftan biraz alıyorum, alıyorum. Şimdi bunu ağzıma atıyorum. Bunun gideği olabilir. Selamlar. <laughs> Şimdi Stage ikideyiz beyler. Stage ikideyiz. Şimdi yapacağımız şey çok önemli. yirmiyi getirdim, hepsini yemeye çalışacağım. Hepsini yiyebilecek miyim bakalım. Çok merak ediyorum. Başlıyorum. Kaymaklı, kaymak tarafından aldım. Şimdi size gördüğüm rüyadan bahsedeceğim. Ee, rüyamda Alp Güven kız arkadaş, yok, Alp Güven erkek arkadaşım çalıyor. Ve beraber Deep Vocal oynuyorlar bensiz. Baya bildiğin N T R anı. Anınıza yaptırın. Ee, bunu izleyen kadın varsa lütfen insanlarınızı aşağı yazın. İnsanınızı aşağı yazın. Daha var şurada. Aha. Bunu yemeliyim. Seni yeneceğim. Lan bomboş. Girdim ulan götünüze. Girdim ulan götünüze.